Bize en çok sorulan sorulardan biri iki yüz elli bin dolara İstanbul'da ne alırım ya da bu parayla ben Dubai'den yatırım mı yapsam? Şimdi bu parayla İstanbul'dan böyle merkezi bir konumdan iki artı bir orta yaşlı bir daire satın alabilirsiniz. Bu daireyi kiraya verdiğinizde de kırk kırk beş bin lira aralığında bir getiriniz olur. Aynı parayla Dubai'den yatırım yapsanız yine merkezi güzel konumda bitmiş olarak bir daire satın alırsınız. Kira getiriniz altmış beş yetmiş beş bin dirhem arasında olur. Yani oranladığınız zaman İstanbul'daki kira getiriniz yüzde beşlerde, Dubai'deki kira getiriniz yüzde yedi yedi buçuklarda olur. Artı kira getiriniz üstünden İstanbul'da vergi ödersiniz, Dubai'de vergi ödemezsiniz. Bu daireyi üç dört sene sonra satmak isteseniz İstanbul'da muhtemelen değer artış vergisi ödeyeceksiniz ki bu yüzde otuzlara varır. Dubai'de değer artış vergisi diye bir şey yoktur. Karar sizin.